Yani şöyle söyleyeyim, sanki böyle bir araba lastiğinden bir parça kesip de ağzıma atmış gibi geldi biraz.
Valla sen bile yeme o zaman.
Ama yani daha güzel olabilirdi.
Ben böyle yapıyorum. Ekmek çarpsın yolda taşlarlar seni çavuş.
Şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar yediğim en kötü kokoreç.
Yeme bırak lan, kus geri o zaman. Senin gibi modellerin yüzünden ben kalp hastası oldum. Beni tüketme. Lan bu memlekette bu işin kralı kimse gelsin yarışak, sıkıntı yok.
Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Altın. Bir önceki videoda Baruthane pilavcısını trolledik. Adamın bütün dükkanda ne varsa kötüledik ve sonunda da itiraf ettik. Takipçilerimiz dedi ki abi madem gıda sektöründe fenomen olan insanları trolleyeceksin, böyle bir seri yarattın, o zaman lütfen şırdancı Eşo'yu trollesene dediler. Biz de tamam dedik. Hatta o arkadaşın yorumunu bulursam videoda koyacağım. Şimdi arkamda çalışıyor. Yanına gidiyoruz. Bir önceki videoda olduğu gibi adamın yaptığı her şeyi kötüleyeceğiz. Bakalım ne tepki verecek bilmiyorum. Bu arada en baştan bu videoda da söylüyorum arkadaşlar. Vallahi billahi tillahi ben asla kurgu video çekmem. Çekmeyeceğim de. O yüzden hiçbir videoda kurgu yok. Hepsi doğal. Ne yaşayacağız, başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Hadi gidelim. Bu arada geldik de şırdancı Eşo dükkanda yok mu? Şu an göremedim ama bir bekleyelim bakalım. Ha, içeride sesi geliyor şimdi.
Dedim telefonu. Usta, sıkıntı yapmayın.
Evet arkadaşlar, gezelim görelim bedava yemek yiyelim adlı programda bugün şırdancı, evet.
Bedava yemek mi? Parasını alırım.
Ama bizim formatımız o. Gezelim görelim bedava yemek yiyelim.
Yo ben de gelim lan, ne bir yerlere gidelim beraber.
<laughs> Şırdancı Eşo'ya geldik.
Gezelim görelimmiş, bedava yemek yiyelimmiş.
Geçen hafta Baruthane pilavcısındaydık. Bu hafta Şırdancı Eşo'dayız. Hemen söylüyorum. Abi bizim şöyle bir formatımız var.
Nasıl?
Senin dükkanda en böyle favori yiyeceklerinden tadıyoruz ve sana puan veriyoruz. Böyle bir formatımız var.
Ya şimdi sen hoşuna gitmedi, puan nasıl olacak?
İşte kızmak yok.
Boks sen yumruk delisi ederim sana. Nasıl o kadar?
Kızmak yok. Kızmak yok.
Millete sorak. Şırdan yiyen kim? Bak beni niye gösteriyorsun?
Puanı ben vereceğim.
Yiyenlere sor.
Puanı ben, formatımız bu.
Tamam yedin ya.
Yiyeceğiz işte birazdan.
Tamam al kardeş. Manyak deli misin sen?
Hazır mısın abi?
Beni görmeye mi geliyorlar? Lezzete geliyorlar lan buraya.
Tamam işte. Böyle bir formatımız var. Hazır mısın abi? Yapalım mı?
Abi abim benim, afiyet olsun. Ben her an, her dakika, her saniye, her şeye hazırım. Sıkıntı yok.
Peki oldu da olumsuz bir eleştiri oldu. Kızar mısın?
Ya herkes bunu beğenecek diye bir şey yok ki ya.
Aha işte aradığımız bu. O zaman abi ne yapıyoruz? Şimdi dükkandaki lezzetleri deniyoruz. Bir şırdan alalım, bir de kokoreç alalım mı abi? Senin kokoreçin...
Ya canın nasıl istiyorsa öyle davran. Yani şimdi sen taze fasulyeyi seviyorsun, ben sevmiyorum. Nasıl olacak şimdi?
İşte bakacağız abi. Video ne getirir bilmiyorum. Bakacağız duruma göre.
Tamam buyur, devam et baba.
Abi oturalım mı, burada mı yiyelim?
Burada abi şırdanın özel, o zaman 5 yıldır restorana git. 5 yıldır restorana git. Ablam benim, afiyet olsun. Ayağına sağlık.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar ben de hayatımda ilk defa...
Sen onu bana ver, ben tutayım hele.
Aynen. Ben de hayatımda ilk defa şırdan yiyeceğim ve İstanbul'un en meşhur şırdancısında yiyeceğim.
Estağfurullah, bizim lezzetimiz güzel olsun.
Bakalım nasıl Tadı bilmiyoruz. Biraz puan konusunda kıtımdır.
Sıkıntı ne?
Tamam, güzel. Sıkıntı ne dedi? O zaman başlıyoruz. Bir tadına bakalım.
Vallahi iyiymiş. İşi götürüyor. Gezelim görelim bedava yiyelim. Ben de geleceğim senden bir dahaki haftaya.
Sert gibi geldi, lastik gibi geldi yani böyle.
Lastik gibi mi? Nasıl mesela?
Hı hı. Yani daha yumuşak olabilirdi. Daha böyle lokum kıvamında olabilirdi.
Böyle yenmez, erir.
Gel abi. Gel kendin söyle bak.
Abi erir şırdan Adanalı olması lazım bunu yemesi için. Bilmesi lazım. İlk defa yiyorsan böyle gelir sana ama yumuşak olursa dağılır, olmaz.
Öyle mi?
Duydun mu?
Yani bence biraz daha yumuşak olabilirdi.
Tamam siz çorbaya alışmışsınız ya İstanbul'da ama şırdan böyle yenir.
Tamam. Aha.
Diri yenir, diri.
Tabi böyle hafif çekerden ağzına dişine et de yiyecek ha böyle çiğnerken.
Yani şöyle söyleyeyim. Sanki böyle bir araba lastiğinden bir parça kesip de ağzıma atmış gibi geldi biraz.
Vallahi sen bile yeme o zaman.
Ama yani daha güzel olabilirdi.
Ben böyle yapıyorum.
Anladım. Yapacak bir şey yok. Sonuçta
Aynen öyle. Abim benim afiyet olsun.
ama dediğim gibi
Lan bir tane de biz ye gel canımızı istettin lan.
Oluyor hem lafı hem
yani tam böyle işte o kıvamı alamadım yani.
Kafa yapıyor bak, kafa yapıyor.
Eşref abi yemeğine.
Isır hele Allah'ını seversen ya. Vay yeme lan ben yerim. Valla.
Yani birazcık abi şöyle söyleyeyim, hani sosyal medyada biraz abartılmış gibi geldi abi bana ya.
Şırdan alabilir miyim? Köfte.
Lan bu memlekette bu işin kralı kimse gelsin yarışak sıkıntı yok.
Senden daha iyi yapanlar var mı İstanbul'da abi?
Vardır illaki ya ara bul. Gezelim görelim bedava yiyelim der misin?
Evet.
Ara bul o zaman.
Yani deneyelim.
Tabi dene tabi hiç sıkıntı yok.
Ama birazcık ben böyle şırdan konusunda sende hayal kırıklığına uğradım abi.
Tamam yeme.
Bir kuzu verebilir misin Eşref Usta?
Ne?
Ha, anladım.
Kuzu.
Bırak baba başka bir şey ye.
Tamam, bir de kokorecin tadına bakalım mı abi?
Ben yerim onu. Bak sıkıntı yok.
Tamam o zaman bir de kokorecin tadına bakalım. Kokorece puan vereceğiz.
Sen ver onu mundar edeceksin.
Evet.
Sen bunu tut.
Tamam. Şimdi bir de kokorecin tadına bakacağız arkadaşlar.
Ekmek çarpsın yolda taşlarlar seni çavuş.
Evet. <laughs>
Ha, çekiyorum.
Çeksin.
Bir tane de kokoreç alabilir miyiz abi?
Vallahi iki tane gen alabilirim. Ver abi kokoreç de ver buraya. Kapya biberli domates yok bizde.
Kapya biberli.
Tabii canım. Benim icadım.
Ama şey diyorlar yani genellikle kokoreç domatesli olur derler.
Vallahi ben menemen satmıyorum. Domates koyan kokoreç varsa kokoreççi vardır illaki var da.
Hı hı.
Gitsin oradaysın ben böyle yapıyorum.
Anladım. Bu konuda sizi çok eleştiriyorlar ama.
Ne diyorlar?
Domates koyması lazım, domates koymuyor diyorlar.
Lan kırmızı biberin kilosuna kadar sen biliyor musun? Ver el oradan bir tane kırmızı biber. Ver ver.
Domatesin kilosu 15 olsun. Bu, ne kadar bunun kilosu siz biliyor musun?
Ne kadar abi?
He?
Ne kadar?
Sen, belli sen baba parası yiyorsun yani. Manavdan haberin yok senin. Al abi. 25 milyon lan bunun kilosu.
25 milyon. Ha.
Deli misiniz siz? Domates zaten konmaz ki.
Tamam.
Kaç senelik ustasın? Başka yerde böyle domatessiz kokoreç yaptın mı? Ne satıyordunuz abi? Allah için konuşun. Tarafsız lan. Bana bak, al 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 ben dedim bak.
Ama senin çalışanın olduğu için o yüzden seni övmek zorunda olabilir diye düşündüm yani.
Ya sen manyak mısın? Nereden geldin akşam? Deli misin lan sen? Bana bir sigara ver, dengemi bozdu lan. Baba köfte geliyor. Nerede hani köfte? Vallahi geldi. Zamanlamam güzel. Biraz sakinleştireyim diye şey yapayım dedim, baktım köfte geldi. Ver abi kokoreç ver. Al kardeş.
Evet arkadaşlar, az önce şırdanı yedik ve şırdanı beğenmedik. Şimdi Eşo abimizin o çok meşhur kokorecini yiyeceğiz. Yani öyle söylüyorlar. Meşhur diyorlar. Bilmiyorum. Yani ben internetten yorumları gördüm. Kendisi de kokoreci konusunda iddialı bildiğim kadarıyla, değil mi abi?
Ben alamam abi. Herkes beğeniyor. Ben kokorecim güzel demiyorum. Bu kırmızı biberliği ben icat ettim.
Kırmızı biberli.
He, varsa ben yaptım diyen gelsin.
Tamam.
Yoktu, domates satıyorlardı millete.
O zaman bir tadına bakıyoruz abi.
Kokoreççiler beni sevmiyor.
Sana puan veriyoruz abi.
Domates atıyorum diye valla. 3 çeşit yemek var, 3 çeşit içecek var. Kötü yaparsak burada rezil oluruz dayı. Böyle bir şansım yok ki benim.
Çok kötü.
Vallahi de.
Acayip kötü.
O ekmek seni çarpar böyle olun ha. Ekmek çarpsın yalan sana.
Şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar yediğim en kötü kokoreç.
Yeme bırak lan, kus geri o zaman.
Ama yani sonuçta verdin.
Ye o zaman. Geliyorum ben. Sen diyeme. Sen bunu ye ye geliyorum ben.
Tamam.
Ben yemem.
Eşo abiyi kaçırdık. Evet arkadaşlar, şimdi kokoreci de yedik. Gerçekten kokoreci de hiç beğenmedim. Yani şöyle söyleyeyim, çok daha iyi kokoreçler yedim ben.
Abi bunu var ya. Isırmayacağım. Bunu ısır. Yap direkt ekmek çarpsın.
Şırdanı da şöyle söyleyeyim. Kekik hiç yoktu. Kekiksiz şırdan olmaz bence. Yani kekiksiz şırdan şırdan değildir.
Sen şu kameraya dua et. Beyzbol sopalar nerede lan?
Yani
Dayak yiyin, deli misin sen?
şırdan dediğim bence kekikli olur. Ben bir Ankaralıyım. Yani şırdanın has memleketinden geldim.
Nereden?
Ankara.
Lan bunun kafasına da düştü şirkette bugün. Deli misiniz lan ailece siz?
Ya abi Ankara'nın da şırdanı meşhurdur yani. Sadece Adana değil ki, illa Adana mı?
Tamam kardeş. Adana kardeş, Adana. Adana.
Ya abi aslında şırdan Ankara'dan meşhur olup sonra Adana'da.
Tamam kardeş, senden uğraşamam. Bak günde 38 tane hap içiyorum ben. Senin gibi modellerin yüzünden ben kalp hastası oldum. Beni tüketme. Çay verin, çay için. Tamam kapat kes yeter.
Küçük bir şaka yaptık.
Ne şakası lan?
Kızmadıysan. Bizim formatımız bu. Biz gidip yemek yiyoruz. Yediğimiz yemekleri de kötülüyoruz. Sahibini kızdırmaya çalışıyoruz. Söylediğim her şey abi aslında uydurduğum şeylerdi.
Vallahi istersen uydurma, sen bilin. Ben böyle yapıyorum.
<laughs> Eyvallah abi. Kızmadın inşallah bize.
Eyvallah baba. Sen deli misin? Ben diyorum ki benim normal halim bu. Kızmadın mı diyor. Ekmek çarpsın. Beğenmeyebilin, ben baştan söyledim bunu.
He.
Sıkıntı yok.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz güzel kalbin için, güzel yüzün için.
Ben teşekkür ederim.
Onca laf söyledim. Benim kalbimi hiç kırmadın ya. Vallahi helal olsun. Yani şöyle söyleyeyim.
Ama işin sonunda kafanla kırılabilirdi, bir de o vardı şimdi. <laughs> Tabii. Ya kalbin kırılmadı ama. Adam geldiğinde kan şekeri düşmüştü. Hadi parayla zorla yaptırabilir mi o hareket? Bir daha yap hele abi. Al al, parayla yaptırabilir mi bunu?
<laughs> Eyvallah.
Tamam. Al bak abi, adamla sakatat ye, mutlu ol ya.
Abi teşekkür ederiz. Eşo abi Allah razı olsun. Sağ olasın.
Yerimiz acı badem. Sen söyle artık yeter.
Yerimiz Acıbadem'de ve gerçekten onca yalan yanlış adamcağıza iftira attık ama yine de kalbimizi kırmadı.
Kafan yor baba, herkes iftira atıyor lan.
Gerçekten.
Millet diyor ki şırdanı bizden alıyor. Yalan. Kendim yapıyorum. Yalan, inanmayın.
Aa bilseydim, o muhabbeti bilseydim öyle derdim. Şırdanı başka yerden alıyor musun diye.
Lan burada her dakika olay var. Sıkıntı yok ki.
<laughs> Eyvallah.
Yemin ederim.
Abi benim öp barışalım. Bir de şuradan öp. Oh yara. <laughs> Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. Anan bile öpmemiştir lan benim öptüğüm gibi.
Görüşmek dileğiyle. <laughs> Eyvallah.
Abi hürmetler saygılar.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Siz istediniz, biz de geldik. Bugün Şırdancı Eşo'yu trolledik. Çok tatlı bir abimizdi. Sağ olsun, kalbimizi kırmadı. Ve şunu da söylüyorum arkadaşlar. Gerçi ben bunu ne zaman söylesem olmuyor ama şayet bu videoya 1000 like gelirse Nusret'e Arap kılığında gideceğiz. Baştan sona Arap kıyafetleriyle. Ama 1000 like istiyorum. Gerçi ben bunu ne zaman söylesem olmuyor ama şansımızı deneyelim hadi. Ve artık videoyu da bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve trollememizi istediğiniz biri varsa mutlaka yoruma da yazın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Emin'i Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram sayfalarımızı da alta yazıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya yeni bir videoda görüşürüz.